Hadi canlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize selamlar olsun. Yemek yapıyorum. Ne yapıyorum? Tavuk, <laughs> tavuk ciğeri. Şöyle soğanını, biberini, sarımsağını kavuruyorum. Ondan sonra ciğerlerimi güzelce doğradım, yıkadım, haşladım, kanlı suyunu döktüm. Buraya da domatesini, karabiber, kimyon, kekik, kırmızı toz biber. Buraya da salatalık, salata için malzeme. Şunlar yıkandı. Şunu görmeyin artık. Çöp torbam. Sobayı da yaktık. Üzerine de pancarlar vardı. Onları koyduk. Ondan sonra mısır koydum düdüklüye.
Hayır, oralar
Yok yok. Azıcık bu kavrulsun.
Oturuyorlar o.
Otursun, dinlensin az. Yoruldu.
Hadi madem ben gidiyorum yavrum. Allah elini ayağına basın. Kapıyı açmıyorsa açık.
He? Aç aç. Şöyle tuzunu atayım. Siz ne yaptınız? Ne var ne yok? Bizim sayılı günlerimiz Allah'ın izniyle otuz dokuz haftalık olduk. Doktor e, kırk haftayı da bekleriz ama e, kırk haftalık kırk haftayı geçirmeyiz dedi. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Artık orasını Allah biliyor, doktor biliyor. Hadi canlar.
Yani kırk bir haftayı doktor geçirmeyiz dedi. O zaman tehlikeli olur bebek için dedi. Ben çok şükür iyiyim ama sancılarım, kasılmalarım çok oluyor. Şöyle şuraya koyayım sizi. Kendimi de göstereyim. Böyle bacılar, yüz yüze tekrardan hepinize selamlar olsun. İyice şiştik. Elim, yüzüm, ayaklarım. Refik'te hiç ben şişmemiştim. Yani ödem olmamıştım. Ama bunda oldu. Sağlık olsun. Sağ salim kurtulalım. Kayınvalidem de burada. Ağrım sızım olur bir şey olur diye başımızda. Annem hastaneye gidip geliyor. Rahatsız. Bebeğimizin e, ismini de soran ablalarım olmuş. Allah nasip ederse.
Paşamın adı e, Ali Yağız olacak. Tabi Allah nasip ederse. E, her ikisi de dedesinin ismini taşısın. Dedelerinin ismini taşısın. Refik demesin niye benim öyle, niye onun öyle. O da demesin niye abimin öyle, niye benim böyle. Her ikisi de karşılıklı olsun. Kız olsaydı e, anneannemin ismini istiyordum. Güllü istiyordum ama nasip değilmiş. Sağlıklı olsun, hayırlı olsun inşallah. Sağ salim evimize alalım hacı canlarım. Sağ salim kurtulalım. Böyle. Paşam da Ali Yağız'ım da sağ salim gelsin inşallah. Şimdi domatesini dökeyim. Ali benim babamın adı. Refik de hmm, Kaan'ın, eşimin babasının adı. Yağız nereden çıktı derseniz kapat bir.
Bu da Refik.
Ha, bu da Refik. Kapımızı kapat annem, içeri koku gitmesin.
Bu da Şişko.
Kapıyı kapat. Kapat. Ee, rüyamda gördüm anneannemi. Kızın değil ama oğlun olacak dedi.
Ama kızım değil dedim. Oğlum olacak dedi.
Adı da e, Ali Yağız olsun dedi.
Adı da Aa şişko oldum dedim ben.
Anneannem Allah rahmet eylesin.
Meryem senin şarjı bitirmiş yavrum.
Babamı çok seviyordu.
O şey olursa baban arar.
Tamam, ararız.
Yok sen diyorum şey şarjı olursa.
Ararsa şey olur zaten, o çıkar ya.
Bir daha ararım diyor ya.
Evet, bu da babaannem. Benim canım babaannem.
O da benim babaannem, senin babaannen.
<laughs>
Kucağıma al.
Ben de seni çok seviyorum oğlum.
Bu da benim kucağıma aldı babaannem.
Buldum bunu.
Işık aç.
Aramıyor.
Işığımızı aç.
Işık. Baba.
Tamam.
Bunu da böyle yaptım. Domatesini döktüm. Işığımızı aç anne. Karanlık çıkıyor.
Tamam. Etme yavrum.
Fayanslara geldi, hep patladı.
Hadi gel. Gidin gari annenin ayağının altına.
Baba.
Dur bakalım.
Şimdi sen uçsa şimdi ben de kal gibi gideceğim. Tamam mı?
Tamam mı?
Yine arkam hadi.
Baba geldim.
Tamam mı?
Anam kollan acıcık kollarına. Deden telefonum bozuk, sesi zorla geliyor.
Baba nasıl sen bana bak.
<laughs>
Ondan konuşma, annen aradı, yeniden geri döndüm annene bu sefer de. Ana, bir de buna geldi.
Buraya hemen hemen sesli.
Nerede buldu geldi o? Hı? Ee, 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 oğlum, ee, ee.
Bebek oldu Refik.
Bunu alayım da. Baba benim izimi attın diye. Aa uyandı. Koca bebek uyandı. Koca bebek.
Bacıcanlar, dün videomu tamamlayamadım. Kapanış yapamadım. Şuraya çamaşırlarım ipteydi. Biraz uçları nemli kalmış, attım. Refik'in yastığını yıkadım. Şöyle koydum. <coughs> Refik'le babaannesi de amcasının oraya gittiler. Ben de dedim bir kapanış yapayım dedim sizlere. Videomu tamamlayayım dedim. Böyle ben de oturuyorum kendi kendime öyle, işim gücüm yok, evlerim toplu temiz. <coughs> Sobamız da yanıyor. Hava da çok soğuk. Bayağı soğuk var bugün. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni yapmayı, H P puanını vermeyi unutmayın can bacılarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.